Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni etkinliklerle beraber sizlerleyiz. Oyuna mükemmel etkinlikler gelmiş. Şeytan gelmiş. Şeytanı ben daha önceden alamamıştım ama bu sefer alacağım gençler. Ergül'le beraberiz. Biliyorsunuz Ergül bize daha önceden çok iyi şanslar getirmişti. Bakalım bugün şans getirebilecek mi? Ee, çok fazla elmas harcamak istemiyorum bu etkinliği. Evet, şimdi geçebiliriz. Evet Ergül, ilk başta şeytanla başlıyoruz. Bir diğer ismiyle Zombi Samuray. Bunu herkes şeytan diyor ama Zombi Samuray yazıyor. Evet, ilk çevirme bu arada e, ilk çevirme özel sadece yüzde elli, öyle duydum ben. on beş Temmuz'da bitiyor.
Evet.
Son güne saklayacağım. Bak üç yüz seksen beş elmas var.
Zehir abi bak.
üç yüz seksen beş elmas harcayacağım buna sadece.
Önce dokuz elması bas, sonra beşli yap.
Aynen öyle yapacağım. Yalnız bir dakika. Ee, burada kırmızı samuray şeyi var bak. Bunu bedavaya veriyor yalnız.
Bak gene bir kafada çıkabilir ha.
Kafa çıkmıyor. Kafa şey, bu jetonun olduğunu gösteriyor.
Kafa
Normalde kafa yok bak.
var bak, görmüyor musun? Bak görüyor musun?
Tamam, bu, bu jeton oğlum işte. Bak şu jeton. Bak bunlar soldakiler.
He.
Aynen, kafa sadece çıkmıyor yani. Ya ben öyle biliyorum en azından. Evet, tekli bastık. İşe yaramaz bu. Bunu geç. Bir daha bas. Aa, yüzde elli bu arada gitmiyor ya.
Aa hani gidiyordu?
Vallahi ben gidiyor diye biliyorum.
Siz. Oo, oh my God.
Aa gitti be. Aga be. Aa, bir jeton çıkarttık bu arada.
Hı.
Aa, katanayı da verdi.
Oha katana çıktı lan.
Katana da geldi.
O, a- a- ölüm ona. Oha. Ölüm anası lan o.
Oğlum bu katana şuradaki katanayla aynı değil mi? Bu kılıç ustası. Bu da kılıç ustası.
Aynısı aynısı.
Aynısı erken verdi ama. Yani keşke bekleydin.
Ya
Acaba yüzde şey gitmiyor mu ya? Bu da mı gidecek acaba?
şansına.
Aa bak on dokuzda yüzde elli şans gitmiyor. Aa beş çevirmeden sonra o da gitti bu arada. yedi bin üç yüz elmas kaldı. üç yüz elmas. Of! Böyle bir şans yok.
Oha. İki
İki jeton birden geldi. Şansa bak abi.
Ceylan Can.
Ben buradan çıkmak istiyorum artık. Ben riske girmek istemiyorum ya. Böyle bir şans olabilir mi? Ver bir tane daha abi. Ama bak buradan sonra vermiyor işte. Tamam, bunu indirimi beklemeyeceğim. yedi bin değil de altı bin beş yüz elmasa kadar basacağım. Jeton belki gelir. Bir çevirmeye tekrar basıyorum. Evet, çifteli kutusu verdi. Bir beşli. Bence beklememiz. Aha, bir tane daha verdi.
Olur mu?
Oha, bir jeton daha geldi. Abi beş yüz elmasa bunu çıkarırız biz. Daha aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi artık
Bir dakika, çantadakileri kasaya göndereyim ben.
gönder. Yok abi, video çekeceksin ya, onları şey yap.
Silah kutularını video çekeceğiz. Rekor silah kutusu açılımı yapacağız. O yüzden bunları göndereceğim.
Kasa, kasa.
Yalnız şu pompalının değil mi? Aynen, pompalıyı alalım. Ee, başka bunları da kasaya gönderiyorum.
Bir de katana katana.
Katana'yı gönderdim.
Katanayı da yolla.
Onu affeder miyim ya? Tamamdır. Katana'yı da yolladık. Bunların hepsini seçiyorum. Burada işime yarayan bir şey yok. Hemen bir basalım. Ver Aha jeton verdi. Abi böyle bir şans yok.
Oha!
Böyle bir şans yok ya. Yemin ederim böyle bir şans yok. Yani kaç elmas? üç yüz kırk elmas harcadım sadece.
O şansına tüküreyim senin ya.
Abi sadece Ergül ağlıyor, yine ağlıyor <laughs> gençler. Ya kardeşim böyle bir şans olabilir mi ya?
Oğlum ya.
Alalım hemen bunları. Yani gençler ben sadece üç yüz elmas harcarım dedim. Bak yedi bin el-, yedi bin üç yüz elmasım vardı. İndirimi bekleyecektim. üç yüz elmas harcayacaktım ama böyle bir şey ben beklemiyordum şahsen. Abi şeytanı üç yüz kırk elmas aldık ya. Böyle bir şans olabilir mi?
Bekle ben de basacağım ya bekle.
Bekle, bu etkinlik bitti.
Şey
Tamam bekle, bu etkinlik bitti. Şimdi gelelim Kızıl Damat. Bunu da erkenden çıkarmam lazım Kızıl Damat'ı.
ha,
Evet, damat kostümü bu arada cidden ben beğendim. Sihirli küp de varmış.
abi, abi her türlü seksen sekiz fiş var.
Öncekinde sihirli küp yoktu. Bana her türlü bu gelecek ama önemli olan ilk başta gelmesiydi. İlk başta gelmedi. Bir tane daha basıyorum. Yine gelmedi. Bir tane daha bastım. Ya o kadar lucky bekleme işte. yüz lucky'yi niye bekliyorsun ya? Yok, bu yüz lucky'de gelecek. Aynen. Değil mi? yüz lucky'de gelecek herhalde ya.
Abi hemen bak tek tek bekle ya.
Bu yüz lucky'de gelecek. Şimdi tek tek bekleyelim bakalım. Bastık. Hadi bismillah. Gel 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 gel. Yok yüz. Aha geldi.
Allah geldi.
Vallahi geldi. Abi ya bugün şans akıyor ya. Bugün şans akıyor. Tamam, bugün şans akıyor. on dokuz tane kaldı. Lucky iyi gitti ya. Evet, A V M'yi son güne bekliyorum. İndirim gelecek çünkü. Rap ustasını da son güne bekliyorum. Aslında A V M'yi de bir dört yüz elmas bassam mı ya? Ne diyorsun? Bir yüzlü basayım şimdi.
Abi altı beş
Gelmedi. Bir yüzlü daha mı bassam ya? Ama hiç bence almaya gerek yok şimdiden ya. Son gün indirim geliyor zaten. Şimdi kara borsaya gelelim. Kara borsada çok güzel kostümler, şeyler var bu arada. Buradan Ergül bunu alıyorum.
ne alacak?
Silah kutusunu alıyorum ve bombayı alıyorum buradan. İlk başta bu üçünü alıyorum. Nasıl?
yüzde seksen beş güzel.
Bu aldıktan sonra indirim yenileniyor değil mi?
Yok abi yok gene, gene aynı ya.
Tamam, yine aynıysa bunu alıyorum. Onayladım bunu. Aldım abi bunları. Tamam, bu üçü tamam. Şimdi buzu alıyorum. Ee, bu kostümü alıyorum. Bir de şunu alsam.
Alttan ay onu alma Ceylan abi, onu alma.
O çok pahalı oldu.
Alttan bir şeyse yüzde otuz indirim oluyor ya.
Şu buzu. O zaman bir dakika, alttan da neyi seçelim? Silah kutusu şu bende var da bu sadece vektör var içinde değil mi bunun?
He galiba.
Bu Thompson'la bende var. Thompson'la buz kıran da var. Aslında kutular on tane kutu işime yarar ha. Niye biliyor musun?
Sile, şey video için.
Video için aynen. Bunları alayım aslında ya. Değil mi?
Aynen abi al.
Tamam, bu silah kutularını da alıyorum. Ama şu kostümü alsak mı ya? altı yüz yirmi dörtte efendim?
Aa bal kurban almadın mı? Abi Al al bu kabanı alsana. altı yüz elmas yok mu?
Bunu alayım değil mi? Bu aynen bu kostümü almadık işte, o yüzden dedim. Ya da silah kutusu yerine şunu mu alsam? Ama bu da işe yaramaz ki. Bence şunu şu şu Buzkıran'la Thompson, Thompson yoktu ben de öyle hatırlıyorum.
Ölüm kutusu.
Thompson kutusu olsun. Tamam, bu üçünü de alıyoruz. yedi yüz yirmi dört elmas buraya gidecek. Evet, bunlar gitti. Hemen şöyle bakalım. Bu arada kostümler cidden çok güzel oluyor.
Zaten abi o kıyafet var ya, zaten iki bin elmas biliyor musun?
Abi efsane. Yalnız bu kostüm de güzelmiş ha. Bu da kötü değil bak.
Ee, kafasını giyer.
Aynen, bunların dur hepsini bunları açalım bir.
Şey,
Birini açtık. Bunu da açalım hemen. Şurada bize şeytanı açacağım.
şeytanı da alsana.
Şeytanın kafasını giyeceğim, kafasını. Evet.
Bak şimdi melek panterli bir kombin yap.
Şeytanla tamam gençler. Bu arada sandıkları da biriktiriyorum. Güzel bir sandık açılımı yapacağız. Şurada zaten görmüşsünüzdür. otuz ikili otuz ikili var bak burada. Ee, şurada bak yirmi bir tane var. Burada otuz sekiz tane var. Yani bayağı bir var, on tane falan. Rekor bir açılım yapmamız lazım. Evet, şeytanı sonunda aldık. Hesapta eksik olan bir şeydi. Hem de çok da güzel bir şeydi. Buna güzel bir kombin yaparız ya. Üstü falan ayarlarız birazdan.
Abi alt haydut giy. Şeytanı giy, altına haydut giy.
Haydut hangisi?
Böyle siyah gibi haydut haydut üstü işte.
Aa dur bakayım ona. Şöyle tek tek de bakabiliriz aslında.
Git git, ben görürsem sana söyleyeceğim. Haydut.
Haydut haydut. Ben senin dediğini anladım ya. Şunu mu diyorsun? Aynen bu.
Ha bak aynen. On numara oldu.
Sen bunu diyorsun. Bu bu kostüm güzel ya. Bu kostümü seviyorum. Evet, yargı. Artık böyle yargı dağıtacağız. Evet gençler, elmas harcama etkinliğinin sonuna geldik. Çok ucuza çıkarttık. Bugün her şeyi üç yüz seksen beş elmas mı dört yüz elmas mı ne gitti? Ben şahsen beklemiyordum. Çünkü e, bazı arkadaşlar dedi işte bin elmas bastım, bin iki yüz elmas bastım, çıkmıyor, jeton gelmiyor filan dediler. Ama yani ben dört yüz elması aldım. Gerçekten orada bayağı bir sevindik ya. Güzel oldu bizim için. Ayrıyeten diğer etkinliklere de indirimli aldık. Dediğim gibi gençler, A V M'yi filan, öbürü rap, e, rap kostümünü filan son günü bekleyeceğim. Bence siz de son günü bekleyebilirsiniz. Genellikle son günlerde indirim geliyor çünkü son bir gün kala filan, e, gideceği gün. Ben o yüzden bekleyeceğim, şansımı deneyeceğim. Bu arada Mistik Mağaza'yı soruyorsunuz gençler yayınlarda filan. Mistik Mağaza'nın gelip gelmeyeceğini bilmiyorum ama, e, diğer serverlara gelecek filan demişler galiba. Bize de gelirse eğer yirmi ile yirmi dört arası gelir zaten Mistik Mağaza. O yüzden Elite Pass'ı bekletebilirsiniz. Yine de siz bilirsiniz tabii ki. Ama ben zaten biliyorsunuz, ben, e, benim taktikleri biliyorsunuz gençler. Ben hep bekletiyorum. Ayın yirmisine yirmi dördüne kadar Elite Pass almıyorum. Hep bekliyorum. Siz de bekleyebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Seviyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nimo T V kanalı ve Discord kanal linki de açıklama kısmında var. Görüşmek üzere.